Selamünaleyküm. Bugün altı Haziran Kurban Bayramı'nın ilk günü ve cami önünde bayramlaşmaya için buluşacağız inşallah. <clears throat> Şöyle. Evet. Ha, şöyle. Dur bakalım. Beklemiyor musunuz bayramlaşmayı? Olmaz abiler, olmaz.
Bir tane kurbanlık bekliyor
<laughs> Dur. Ramazancığım.
Saygılar kardeşim benim.
Eyvallah, eyvallah.
Tamam hocam.
Merhaba Ramazancığım.
Turgut'cum iyi bayramlar.
Eyvallah ciğerim. Şu an itibariyle.
Ha,
İşte.
Bu yan ne salla bak. Nereye bakalım?
Sakallı. <laughs>
Ha baksana ne güzel ya adam ya.
Efendim ha? Şöyle.
Bir şey diyecektim de kamerayı çekiyor demeyelim.
Şimdi çekme, boş ver lan.
Ya demeyelim, demeyelim. Bunu konuşursak susmaz.
<laughs>
Şunu bileydin ya.
Değil mi?
Sussak diyor, susmaz.
Eyvallah abim, hoş gelmişsiniz. Hoş gelmişsin abi. Aynen. Ay. Murat'cığım ne haber canım?
Ha çıktılar abi.
Metin ne haber? Sen de hoş gelmişsin. Ne var ne yok?
İyi, aynı devam.
İyi, güzel. Ha. E hani ee, tamam, sıkıntı yok. Sana da iyi bayramlar. Evet. Bu arada <clears throat> sundurmaların yapımını üstlenen tüm dostlara çok çok teşekkür ediyoruz. Hakikaten çok da hoş olmuş, çok da güzel olmuş. Görüldüğü üzere gayet güzel olmuş. Köyümüze yakışır bir görüntü. Bayramlaşma için katılımı bekliyoruz şu anda. Evet. Aynen abi. Sıtkı Bey, Yalova'dan geldiniz. Hoş geldiniz bu arada.
Herkesin bayramı mübarek olsun.
Eyvallah abicim. Saygılar.
Bayramlaşmayı ben öyle geçelim. O zaman dur bakalım.
Hadi hadi hoca hadi biraz hızlı ol, hızlı ol.
O zaman
Hoca yok ya.
ben burayı alayım abi böyle. İyi bayramlar. Şöyle Abdullah'ı. İyi bayramlar amca. İyi bayramlar. Şöyle çekerek gittim. İyi bayramlar. İyi bayramlar cümleden. Cümleden iyi bayramlar. İyi bayramlar. Yok, çok da acele etmeyelim ya. Çok acele etmeyelim enişte. Çok acele etmeyelim. Çok acele etmeyelim. Acele ettim olmuyor. Yavaş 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 yavaş. Acelesi yok. Bu görüntüler bu görüntüler sonuçta yavaş yavaş sakin sakin sakin.
Canla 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 canla.
Sakin sakin sakin.
Aydın sen abi gel abi.
Tamam geç abi. Ben ben çekerek gidiyorum yavaştan. Eniştem hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Hoş bulduk abi. Kusura bakmıyorsunuz abilerim. Hayırlı bayramlar.
Bayramlar emmo.
Hayırlı bayramlar Bayram abim. Dur şöyle geliyorum. Hayırlı bayramlar.
Turgut Bey'i de çekiyor mu?
Şimdi çekiyorum işte. Hak abi. Şimdi ben geçeceğim mi şimdi şeye? O zaman daha rahat çekeceğiz şimdi dur. Şöyle yapıyorum. Rüstem abim hayırlı bayramlar. Heh, şimdi dur. Buradan itibaren tamam. Hayırlı bayramlar abi.
Hadi hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar muhtarım.
Başkanım bayramımız mübarek olsun.
Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar kardeşim. Hayırlı bayramlar başkan.
Daha gidiyor mu ya?
Devam edin abim. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar abim. Hayırlı bayramlar Seyrettin abim. Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. <laughs> Böyle daha iyi değil mi abi? Hayırlı bayramlar efendiler. Hayırlı bayramlar efendim. Saygılar. Hayırlı bayramlar abim. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar Fatih'ciğim.
Turgut Tatan, hayırlı bayramlar.
Eyvallah ciğerim. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar efendim. Hayırlı bayramlar. Böyle değil mi abi? Değişiklik oldu biraz. Hayırlı bayramlar efendim.
Tete iyi çek tete.
Saygılar, saygılar, saygılar. Hayırlı bayramlar abi.
Bayramlısın.
Hayırlı bayramlar Müslüm.
Başkanım hayırlı bayramlar.
Eyvallah. Babacığım. Hayırlı bayramlar.
Bir tek abim var ya.
Hayırlı bayramlar abi.
Bayramım var ya. Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar diyelim. Hayırlı bayramlar. Cümleden. Cümleden.
Cümleden.
<laughs> Cümleden hayırlı bayramlar abilerim. Hayırlı bayramlar kardeşim. Hayırlı bayramlar. Bülent'ciğim. Eyvallah, hayırlı bayramlar. Boydan kurtarmayın seni bak. <laughs> Hayırlı bayramlar.
Seni göremedik.
Bir dahakine inşallah. Bayram mübarek olsun.
Haberin var değil mi?
Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar kardeşim. Hayırlı bayramlar cümleden. Hayırlı bayramlar.
Hoş geldiniz, iyi bayramlar.
Hayırlı bayramlar Mekicim, Ramazancığım, saygılar, Suat'cığım, Osman'cığım. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar diyelim.
Hoş geldin diyeceğim ama
Mekicim, hayırlı bayramlar diyelim.
Hadi Mekki, kendin gibi ağırsın.
Sayın Başkanım.
Eyvallah, hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar.
Merhaba.
Merhabalar efendim, merhabalar efendim. Hayırlı bayramlar efendim. Saygılar, saygılar efendim.
Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar abi.
Saygılar İbo'cum. Eyvallah ciğerim. Saygılar.
Sevgili Turgut.
Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar gençler. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar gençler. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Dur, dur göremiyorum. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar kardeşim.
Fazla
Evet. Hayırlı bayramlar. Yeni nesil.
Bu da Süleyman'ın.
Aynen.
Bu da Süleyman.
Bak. <laughs> Eyvallah, eyvallah gençler. Hayırlı bayramlar.
Konumdan mı geldin? Namazda, namazda göremedik seni.
Evet. Hoş gelmişsin kardeşim. Hayırlı bayramlar.
Kameralara çıkmak
Hayırlı bayramlar kardeşim. Hoş gelmişsiniz. Hoş gelmişsiniz.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar. Hoş gelmişsiniz. İyi bayramlar gençler. Asker iyi bayramlar. En son Ali'de kaldık ya.
Ali'yi gördün mü? Ali şimdi Ali hoş geldin.
<laughs> Tamamdır abi. Tamamdır abi. Efendim? Tamam, daha şu an genel olaraktan aldım abi ben. Genel olaraktan aldım ve de gidiyorum. Tamamdır hocam. Şöyle de alıyorum. Şöyle. Çekiyorum. Çekiyorum. Benden benden bu kadar abiler. Cümleden hayırlı bayramlar. Şöyle çekiyorum. Bugün dediğim gibi altı Haziran Kurban Bayramı'nın ilk günü. Bayramlaşmamızı şimdilik noktalamış bulunuyoruz. Ee, köyümüzün de şöyle küçük manzaralarını alıyoruz ve şöyle bitiriyoruz. Saygılar, sevgiler.